altı üçlük skor dokunulmazlık oyununda kırmızı takım üç farklı önde. Ve sıradaki isimler Sercan Yıldırım, Furkan Kızılay. İki isim de yerlerini aldı. Hazır.
Haydi Sercan!
Sercan, Furkan. Furkan'dan yine tempo dolu bir oyun bekliyoruz. Sercan Yıldırım'ın da atışlardaki farkını göstermesini bekliyoruz bakalım. Kim ne yapacak?
Gel Furki, gel oğlum.
Furkan yarıladı parkuru artık. Sercan.
Seco dikkatli.
Şimdi en fazla vakit kaybedilen Engellerden birini geçti.
Hadi. Topa tutunabilirsin. Evet. Evet. Aferin. Aferin.
Furkan. Bilgisayar oyunu gibi gerçekten Furkan. Hani bir insanın tiposunun bir yerlerde düşmesini bekliyorsunuz ama Düşmüyor.
Seco, aferin, haydi oğlum, haydi.
Furkan atışlara geldi. Sercan Yıldırım engelde. Furkan. Şimdi Furkan'dan harika bir atış. Bir. Furkan iki. Sercan geldi. Sercan bir, iki birler. Sercan iki iki. Sercan Yıldırım yakaladı. Sercan! Sercan! Çok enteresan. İki isme de hiçbir şey söyleyemem. Sercan'ın bütün takımı yanına geldi. Öyle havaya soktu herkesi.
Özgür abi kıskandı.
yedi üç.
O da, o da iki tane attı ha.
Şans yani. Senin şansına böyle oldu.
Üçte üç attı bak, bir topu duruyor orada. Bir topu duruyor orada.
İyiydi ama iyi attı.
Geldi üçte üç attı ya. Bak şimdi arkadaşlar.
İki tane koydum. Ortaya bir geldim. Ya sağa ya sola girer.
Evet, biz dedik onu. Sercan çok iyiydi.
Eyvallah.
Atakan ben dedim ya toplara bakmaya gidiyorum ve bak habire top düşüyor.
<laughs> Ben alttan bakıyorum giriyor mu?
Ben de, ben, ben size bir şey söyleyeyim mi?
Girdim he.
Furkan da iki mi attı? Yani iki attı.
Evet,
Son toptaydı ha.
Evet, evet. Sharapova gibi bağırıyordu.
Topladı geldi, sen attın.
Furkan bayağı iyi attı. Mükemmel attı yani.
Bir tek Batuhan hani toplarımı söyledi, onu da algılayamadım zaten.
Masanın üstünde dedim sen bir
O gol olduğu için hani herkes sevindiğinin farkındayım, onun da farkındayım. Ama masada ya masadaki topu hayır şunu algılayamadım. Arkada daha top var mı? Masanın üzerinde mi kaldı?
Dört
Kanka zaten on saniye sürdü oyun.
Dört topun ikisini soktun, ikisi yukarıdaydı.
Bir şey demeye gerek kalmadı. Sen daha dördüncü atıyordun, o bitirdi. Üçte üç attı.
Dokunulmazlıkta yedi üçlük skor. Haftanın ilk dokunulmazlığı hangi takımın olacak? Skorda önemli bir avantajın sahibi kırmızı takım. Yunus Emre, rakibi Poyraz. Hazır. Haydi Yunus. Haydi Yunus. Poyraz uzun süreli sessizliği bozmak istiyor takımı adına. Yunus Emre kazanırsa bayrak mücadeleleri başlar. Poyraz önde, Yunus Emre şimdi çıktı engelden. Hilmicem biraz da azdan mı Yunus Emre'ye diyor.
Haydi Yunus.
Poyraz tempoyu kesmeden devam ediyor. Bir an önce sonuca gitmek istiyor. Yunus Emre engelin son katında artık Poyraz. Bakalım nasıl atışlar yapacak. Poyraz yaklaştı ama olmadı. Şimdi Poyraz bir, Yunus Emre geldi. Poyraz yavaş yavaş, o da iki oldu. Yunus Emre atıyor, Poyraz atarsa kazanır. Dibinden kaçırdı. İkiye birler Yunus Emre. Yunus Emre'nin bir, Poyraz'ın iki var. Yok. Poyraz aynı yere iki tane oldu. Yok. Bu da resmen direkten döndü. Yunus Emre, Hilmicem nereye atacağını gösterdi. Yunus Emre iki iki. Atan alır. Yunus Emre mi Poyraz mı? Bu top olmadı. Sayı kimin olacak? Poyraz. Poyraz kazandı. yedi dört.
Bravo Yunus. Çok iyi mücadele. Evet, takım.
Olsun.
Son, son
Direkten döndü ya. Bizde de iki vardı değil mi? Evet.
Evet, evet. Son. Aslında orası oraya geçmiş olsaydı girmişti.
Evet, daha Çözdüm bu sefer.
Güzel, eline sağlık.
İlkinde biraz daha aşağıdan Şimdi, şimdi daha, daha yukarıdan, yukarı.
Çok güzel attı be.
Daha yukarıdan, Sercan'ınki gibi. Olay o. Ve yukarıdan bombeli gittiği zaman hem güçlü hem bombeli. Hı hı. Direkt her şeyi kırıp dümdüz devam ediyor.
Tamam.
O fileli dengede Poyraz'a baktım. Direkt hani fileyi gerdirerek geçiyor. Çok mantıklı.
Evet.
Kırmızı takım yedi, mavi takım dört dokunulmazlık oyununda. Nefise Seda'ya karşı. İki isim de hazır.
Haydi Seda!
Nefise kazanırsa
Aferin Seda!
bayrak mücadelesi başlayacak. Skorda sekize ulaşacak kırmızı takım ama bakalım Seda müsaade edecek mi?
Seda!
Nefise
Bravo Nefo.
çok hızlı devam ediyor parkurun içinde. Zor engel bitti.
Bravo Nefo, bravo.
Seda da bitirdi.
Düşmeden haydi. Haydi düşmeden, aferin.
Nefise hala önde. Atışlarda artık kimin nasıl atışlar yapacağını öngöremiyoruz çünkü bir anda sürpriz atışlar çıkıyor. Nefise önde hala. Seda
Hadi çok sert.
iyi bir tempoda geldiler. Enerjilerini tam anlamıyla atışlara saklıyorlar. Nefise girmek üzereydi, durdu top. Seda da kaçırdı.
Bravo Seda!
Seda mı Nefise mi?
Bravo Seda! Hiç yok. Topla gel.
Seda onda da hiç yok. Sen senin masan daha temiz şu an, daha avantajlısın. Sakin ol.
Seda masanın üstünde toplarını aldı. Nefise o topunu stratejik olarak bıraktı. Belki çarptırarak girer diye. Seda bir. Nefise tam da dediğim oldu. Bir bir. Seda alçakta kaçırdı. Şu an bir birler. Kim öne geçecek? Nefise aynı yere attı, olmaz. Seda öne geçti, iki. Seda atarsa kazanır, olmadı. Topu almakla bile vakit kaybetmiyor Nefise. Elinde iki topu var. İki başarılı atış yapabilecek mi? Nefise. Bu olmadı. Bu da olmadı. Seda kazandı. Yedi beş.
Bravo. Çok iyi. Çok iyiydi.